Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar mutfağıma ve kanalıma. Şimdi bugün sizlerle paylaşmak istediğim bayat ekmekleri nasıl değerlendireceğiz. Ben bugün de bayat ekmekleri dilimlere ayıracağım ve fırın, fırında e, kızartacağım. Bakın şöyle bir tane bayat ekmeği aldım. Şöyle dilimlere ayırıyorum. Şöyle şu şekil dilimledim. Ve şimdi tepsinin içine yağlı kağıdı serdim ve iç, içine diziyorum. Şöyle ekmekleri tepsinin içine dizdim ve şimdi üzerine sürmek için sosunu hazırlıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı sal, domates salçası. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Bakın iyice salçayı ve sıvı yağını iyice karıştırdım. Şimdi içine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, şöyle bir tatlı kaşığı silme kekiği ekliyorum ve tekrar iyice karıştırıyorum. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra şöyle fırça yardımıyla bayat ekmeklerin üzerine sürüyorum. Şöyle şu şekil. Şöyle hazırlamış olduğum salçalı sosu bütün ekmeklerin üzerine sürdüm iyice her tarafına. Şimdi üzerine şöyle dilimlemiş olduğum kaşarları ekliyorum. Üzerlerine kaşar peynirleri dizdim ve şimdi yüz seksen dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Bakın kaşarlar eriyip biraz kıran, kızarıncaya kadar fırında pişirdim. Bakın çok güzel oldular. Özellikle çocukların en sevdiği Kızarmış ekmekler evdeki olan malzemelerle yaptım. Çok kolay. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.